Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Efendim bugün kardeşler Osman Gazi Gençlik Hareketi olarak Afganistan'dayız. Bugün Hasanet kardeşimiz adına yemek bağışımızda bulunduk. Allah kabul eylesin. Cenab-ı Allah malınıza, mülkünüze bereket versin. Afganistan'dan kucak dolu selam ediyoruz. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Teşekkürler ediyoruz. Sağ olun, sağ olun efendim. Bugün kardeşler Osman Gazi Gençlik Hareketi olarak Afganistan'da bulunuyoruz. Bugün Hasenet kardeşimiz tarafından göndermiş olduğu yemek bağışımızı kardeşlerimize, öğrencilerimize böyle ikramımızda bulunduk elhamdülillah. Allah kabul eylesin. Şu an sizler için hep beraber elhamdülillah dualar ettik. Allah kabul eylesin inşallah. Hasenet kardeşimize teşekkürler ediyoruz. Çocuklar hala Hasenet kardeşine teşekkür, teşekkür. Bay bay. Sağ olun, sağ olun. Selamet olun efendim. Allah kabul eylesin. İyi ki varsınız. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Sizleri kazalardan, belalardan, musifatlardan muhafaza eylesin. Malınıza, mülkünüze bereket versin. Ailenize, hanenize huzur, mutluluk, sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eylesin. Allahu Teala ne hastalıklarınız varsa acil şifalar versin. Ne muratlarınız varsa ihsan eylesin. Afganistan'dan selam ediyoruz. Sağ olun, var olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amin. Allahümme Rabbena afri aleyna sabra ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin. Ve sallallahu teala ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amin ya Rabbil alemin. Allahu Ekber. Selametle kalın efendim.
كغرس جاده قطر الطلال، فما احتاج الفقير لهم.